Oğlum bugün tarihi açıdan çok önemli bugün. Bugün senin kanalın tam yüz aboneye ulaştı. Aslında biz yarın bekliyorduk yüz abone olmasını. Ama bugün aniden oldu. Çünkü bir tane videon bugün otuz beş bin adet izlendi. Shorts videon. Annenin telefonunu hani yere attığın bir video var ya. Sonra gerçi videoda atmıyorsun onu yere sen. Yere attıktan sonra ben video çekmeye başlıyorum. Al onu kenara koy diyorum sana. Senin o videon otuz beş bin izlendi bir saat içerisinde. Ve bu sayede e, oradan otuz iki abone daha geldi ve yüzü tamamladık. Bugün otuz beş bin rakamını görünce bir saat içinde çok mutlu oldum ben. İlk defa bir videom bu kadar fazla izleniyor. Biz bu kanalı senin doğum gününde kurduğumuzda amacımız şeydi. Videolarını bilgisayar, yani iki yıldır videolarını hep bilgisayara kaydediyordum. E, hard disklerde yer kalmamıştı. Drive'a Drive'a atıyordum. Drive'da da yer kalmamaya başlayacak diye korkarak yeni videoların hepsini YouTube'a yükleyeyim oğlum dedim. E, videolarını her gün böyle YouTube'a yüklerken baktım başkaları da izliyor. Hoşuma gitti oğlum. O yüzden daha fazla video çekmeye başladık. Daha fazla çektiğimiz videolar daha fazla izlendi ve bugün çok güzel bir rakama ulaştık. Ve şu anda yüz aboneni kutluyoruz. yüz abonene özel balon videosu yapıyoruz şu anda. Ve sen şu an bence çok keyiflisin. Elindeki balon ne renk? Ne renk o balon?
Two,
Yeşil mi? O ne renk? Bu ne renk?
two,
Kırmızı. Kırmızı. Turuncu balon nerede? Turuncu balonu al. Turuncu balon nerede? Evet. Evet.
six,
Yeşil balon. Mor balon nerede oğlum? Mor balon nerede? Mor balonu bul.
bu, bu, bu,
Mor. Mor balon. Mavi balon nerede? Mavi balon nerede? Mavi balon. Arkaya mı gitti? Koltuğun arkasında galiba mavi balon. Mavi balon nerede? Ha, bak bakalım koltuğun arkasında mı? Bak bakalım oraya. Bak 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 orada galiba. Mavi balonu al. Al mavi balonu. O mavi araba.
eight,
Balon var bak yerde. Yerde balon var. Arkanda. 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 Balon var arkanda. Yerde. Kör müsün? Nesin sen ya? Sen kör müsün? Nesin böyle ya? Al bakalım mavi balonu. Kapıda çarpacaktın neredeyse pencereye. Evet, at mavi balonu oraya.
oof,
O ne renk? Ne renk o?
oof,
Mor. Mor balon.
up,
Hop. Turuncu balon nerede? Turuncu balon nerede oğlum?
up,
Evet. Sarı balon nerede? Sarı balon. Sarı balon nerede oğlum? Sarı balonu gösterir misin?
Baba.
Evet, pembeye de benziyor ama mor o. Gerçi şişince pembe, pembeye dönüşmüş mor balon. Kırmızı. Mor. Turuncu balon. Turuncu balon. <laughs> Vallahi düştük. Düştük. Kalk kalk, turuncuyu, turuncu balonu al.
Şim.
Yeşil balon. Evet, patlat bakalım yeşil balonu. Patlatabilecek misin? Patlat oğlum balonu. Otur üstüne patlat. Korkmaz bence. Biliyor patlamasını. Hadi patlat yeşil balonu. Otur üstüne oğlum. Oturursan patlar belki.
Baba.
Evet babacığım. Ne renk o balon? Yeşil. O ne renk? Pembe. Pembe. Yeşil. Sarı. Sarı balon.
A. A.
Kırmızı balon.
A.
Yeşil balon. Mavi balon. Sarı balon. Sarı balon. Sarı. Git turuncuyu yakala bakayım. Turuncu nerede? Turuncu nerede? Aferin. Aferin. At turuncuyu. Mavi nerede? Mavi. Mavi nerede oğlum? Mavi nerede? At maviyi. Maviyi al bakalım. Mavi balonu at. yüz abone özel videomuz. Videoyu sonuna kadar izleyenleri şimdi anlayacağız. Bu videoyu arkadaşlar sonuna kadar izlediyseniz bizden bir hediye kazanacaksınız. Yorumlara hediyemi istiyorum yazın.
Ne hediye vereceğiz ki acaba? <laughs> Size özel bir video çekeriz belki bin abonede olduğu zaman. Bu yüz abone videosunun içindeki bütün yorumları çok detaylıca inceleyeceğiz. Değişik sürprizlerimiz olabilir. Açacak mı oğlum onu? Belki Kuzey'le beraber video çekinir. Bu videoya yorum yapanlardan birisi. Birlikte video çekilme hakkı kazanırsınız ya da başka bir hediye de olabilir. Ama güzel bir şey vereceğim bu videonun altına yorum yapanlardan bir kişiye.
Hayır.
Manevi güzel bir sanat eseri de olabilir. Bilmiyorum ne gelecek şimdi. A- anlık olarak söyledim. Ee, ama aklıma güzel bir hediye gelmiyor. Güzel bir şey olacak yani, o kişiyi mutlu edecek bir hediye olacak.
Two.
Oğlum mor balon nerede? Mor balonu getirir misin babaya? Mor balon. Hadi. Mor balon nerede oğlum? Çok mutlu oldu benim çocuğum ya. Çok mutlu oldu.